Evet dostlar, evet canlar, iki teker bir hikayeden herkese merhaba. Nasılsınız dostlar, iyi misiniz? Beni soracak olursanız ben de iyiyim. Dostlar bugün Decathlon'a kamp için alışverişe gidiyoruz. Yanımda kim var? Tabii ki yine yanımda vazgeçilmezim eşim var.
Aşkım.
Ne haber?
İyi sen? <laughs> Güzel gidiyor, etrafı seyrediyorum.
<laughs> İyidir. Nasıl gidiyor? Etrafı seyrediyorsun. Aşkım bir gün de sen kullansan da ben mi izlesem acaba ya?
Çok güzel olur. Öğretsene.
Öğreteyim de.
Ha.
Hazır mıyız acaba buna?
Ben bombayım.
Sen bombasın da ben hazır değilim galiba.
<laughs>
<laughs> Arkadaşlar bir iki haftaya kampa gideceğiz. O yüzden bazı eksiklerimiz vardı. Bunlar da nelerdi? Yatağımız eksik kalmıştı. Onun haricinde uyku tulumu alalım dedik. Yani hem ilkbahar, yaz ve sonbahar olarak üç mevsimde kullanabileceğimiz bir uyku tulumu alacağız işte.
İşte. <laughs>
Uyku tulumu alacağız. Bu eksiklerimizi tamamlayacağız inşallah. Evet arkadaşlar, Decathlon'da görüşürüz o zaman. Evet dostlar, Decathlon'dayız. Hemen denemelere başladı. Ne deniyorsun?
Evet arkadaşlar, evet canlar.
<laughs> Aa yakıştı ha, güzelmiş şapka.
Bugün sizler.
Aslında birer tane almak lazım. Ne diyorsun?
Şey ama bu şapka olduğunu düşünmüyorum.
Ne? Bence çok güzel.
Çünkü şuralardan güneş alıyor.
Aşkım hava alır. O güneş zaten buradan vurması önemli değil. Şurası. Gözüne gelmeyecek. En son bakarız istiyorsun.
Benim için genel. Anladın mı?
Bu bana yakışmadı ama.
Sana zaten genelde hiçbir şey yakışmıyor. <laughs> Hiç sorun yok.
Götüm. <laughs> Evet şimdi dostlar. Heh, bak ne bulduk? Hemen buradan çeviriyorum kamerayı. Yatakları bulduk. Aa Kado bu kadarmış kız. Bunu motorda her türlü taşırız.
Tek kişilik o Furkan.
Ama ağır birazcık.
Furkan bunu taşıyabilir misin?
Bu, bu oluyor arkadaşlar. Şu. Nasıl hayatım?
Çok sert.
O, oturayım bakayım. Sert mi? Aşkım zaten yere değmemen gerekiyor ya bununla.
Ben yere değer mi izlemedim ki sert dedim.
Aşkım bu e, yatağımızdaki gibi yatak beklemeyeceksin ya hani şeyde, Allah'ını <laughs> seversen yapma.
Yataklar daha...
Buraları kestirme bana. Güzelmiş bak bu. Fiyatı ne kadarmış?
Bir şey söyleyeyim mi?
Hı.
Bir çekil.
Oğlum uyku tulumu da bitmiş Kado he.
Bak şimdi bu ne kadarmış? üç bin küsür, dört de hatta.
dört bin T L.
Fakat bu da iki kişilik. İki kişilik bin dört yüz T L.
bin dört yüz ama şey, aa şu işte hayatım. Bu herhalde.
Hayır bu.
Bu mu? Hmm.
Bir şey diyeyim mi?
Ha.
Bu bana göre.
Bak bunda ikimiz çok rahat yatarız.
<laughs> İkimiz.
Evet. Ama işte ölçüsüne bakabilir miyiz? Bunun bir ölçüsüne bakabilir miyim? Ama işte pompası da bu.
Ölçüsü yazıyor mu hayatım? Boyut yüz doksan çarpı yüz kırka on altı santim yüksekliği var.
Bir şey söyleyeyim mi? Ben sevmedim.
Hayatım bak şunu bir...
Çünkü neden biliyor musun?
Neden?
Bir dinle.
Dinliyorum.
Şurasının mat olması, ay kadife olması bir şeyin yapışması demek. Börtü böcek. Böyle olması lazım. Mat olması lazım.
Tamam ondan bak o zaman. Ama bunun fiyatı da pa- daha pahalı.
Başka yatak yok mu? Peki.
Yok işte hayatımın anlamı. Bak.
İlk başta da zaten söylediğimiz gibi bunun dokusunu beğenmemiştik.
Şöyle göstereyim. Kadifemsi. Az önce de yani bundan önce de göstermiştik kadifemsi.
Buradaki çalışan arkadaşlarımız bize çok yardımcı oldular sağ olsunlar. Oradaki arkadaşımız da bundan kullanıyormuş bir küçük boyunu.
Tek kişi olduğu için.
İlerleyen dönemlerde şuralardan yaşanacak sorunu bize aktardı.
Ya burası yırtılma noktası. Buradan yırtılabilirmiş ya da şuradaki baloncuk dışarıya zamanla böyle yumurta gibi dışarıya çıkabiliyormuş. O yüzden bunun yerine bize bunu e, önerdi. Bu da böyle kadifemsi gibi ama üzerindeki şekiller aynen mat, silinebilir.
Kadife değil mat ve silinebilir.
Çok güzel ve çok rahat. Arkadaşlar bunun bir e, genişlik yüz yirmi olanı var. İki kişilik yine. Tek kişilik olanı var ve yine iki kişilik en büyük yüz kırk santimlik olanı var. Uzunluk iki yüz, genişliği yüz kırk, yüksekliği de on altı santim.
Hatta aradaki farkı göstereyim mi?
Şimdi aradaki farkı anlamanız için arkadaşlar şöyle. Dur. <laughs> Ya biz nelerle uğraşıyoruz ya. Bir dakika.
Evet.
Heh. Şimdi arkadaşlar,
Büyük, orta, küçük. <laughs>
dostlar bu tek kişilik, bu da iki kişilik, yüz yirmi santim genişliği var. En alttaki de yüz kırk santim iki kişilik. Yani biraz daha konforlu diyebilirim. Bakın şöyle zaten sıradan gözüküyor. Biz bunun yüz yirmi santim yerine yüz kırk santimini tercih ettik.
Ben aslında bunu beğendim. Neden bunu tercih ettik? Neden aldık?
Aşkım biraz daha rahat yatalım diye. Çünkü aşkım rahat geniş olmamız lazım. Rahatımıza ikimiz de düşkünüz biliyorsun. Arkadaşlar ikimiz de düşkünüz ya. <laughs> O yüzden yüz kırk santim olanı bence hayatım daha güzel. Onu almamız daha mantıklı.
Arkadaşlar seni sevmiyorum dedi, gördünüz mü?
Seni sevmiyorum demedim. Tamam yani şu an tamam mıyız?
Rahatıma düşkünüm dedi arkadaşlar. Bu ne demek? Seni sevmiyorum, benden uzakta yat demek. Neyse. Arkadaşlar bir şey söyleyeyim mi? Normalde bak şimdi. Ben elli kilo bir şeyim ve o kadar hafif ki. Tek başına toplanabilir, yapılabilir, kaldırılabilir. Kuş tüyü gibi.
Hafif. Ee, bunun paketini göstereceğim arkadaşlar. Biz şuraya koymuştuk da şuradan da gösterebilirsin.
Şurada.
Kaldır bakayım.
Arkadaşlar eşek ölüsü gibi. <laughs>
Yok burada ne diyor bak.
Ağır.
iki kilo iki yüz gram.
yirmi lira.
Yani çok iyi bence. Şu mu?
Bu da aynen ideal konfor sıcaklığı on beş derece. Yani diyor ki hava on beş derece ise bunun içerisinde çok rahat bir şekilde uyursun.
Peki
Minimum kullanacaksan da sekiz derece en düşük sıcaklık seviyesi.
en düşük dışı.
Şimdi siz o yüzden sordum. Sonbaharda kaldığınız yere göre sekiz derecenin altına düşebilir. Şu an şu an dışarısı on on bir derece falan.
Ya zaten onun onun iç onun içerisine e, girerken polar giyeceğimiz için
Polar giyersin aynı. O zaman bu daha mantıklı. Simond markası bizim markamız. Quechua markası bizim markamız. Quechua markasını biz doğa yürüyüşü olarak kullanıyoruz. Simond markası biraz daha trekking, tırmanış, dağcılık olarak geçiyor.
hmm, dağcılık için tamam.
Aynen. Aslında ikisi de bizim ürünümüz olduğu için kalite şeyi soru işareti olmasın.
Hmm. Bunun fiyatı iki bin beş yüz elli T L.
elli. Neden daha pahalı? Trekking çadır, şey, trekking uyku tulumları.
Evet.
Trekking çadırları da daha pahalı olur. Daha az yer kaplıyor çünkü. Ve trekkingde genelde sizin gibi araç olmadan her şeyimi sırt çantasına alırım ve o şekilde yaparım sporu.
Evet. Aynen. Yatağımızı aldık, şimdi uyku tulumuna bakıyoruz. <laughs> Bu şekilde.
Şimdi neden bunu böyle deniyorum? Furkan'ın önerisi ateşin başında bunu yorgan olarak da kullanabilirim. Bakın sarıldım.
Kesinlikle.
Boyu da uzun. Bence güzel. Kaç dereceye kadar kullanılıyordu bu?
En düşüğü sekiz, en yükseği on beş derecede. Zaten biz ilkbahar, yaz ve sonbahar olarak kullanacağımız için gayet yeterli.
İçerisinde cep yok.
Kış kampına gittiğimizde de kış için alırız ayrıyetten.
Bunu yazın mesela sadece bir tane olarak da kullanılabilir. Çünkü şöyle kullanılabilir. Battaniye şeklinde iki kişi üzerine alıp aynı şu şekilde yatabilir.
Aynen. Ya da ateş başında oturabilirsin serin havada.
Evet, zayıf olan iki kişi içerisinde bence sığar.
Tamam, ucu burada hayatım arıyorsa.
Yok burada. Çok basit. Bak şimdi tek başıma bunu bu şekilde aynı toplayabiliyorum. Hiç kimsenin yardımı olmadan.
Ne oldu şimdi bu? Uyku tulumu oldu.
Bu battaniyeydi pike tarzında. Şimdi uyku tulumu oldu. Toplaması da nasıl? Şu şekilde yaptığım zaman
Soluna dikkat et. Bunu tabii e, şu an biz öylesine katlıyoruz. Bir kat daha kat. Hayır. Şöyle katladın. Ortadan ikiye katla. Bir de şimdi diğer türlü katla. Heh. Şimdi bu zaten bunu topladığın zaman arkadaşlar şu oluyor. Özür dilerim. Şu. Bu kadar. Ki bu da bizim motora çok rahat sığıyor.
kamp sandalyelerimiz, ay, piknik sandalyelerimiz kadar yer kaplıyor aslında.
Piknik kamp sandalyelerimiz doğru, bu kadar. O zaman hayatım bunları alalım.
Ben beğendim. Zaten kışın giyeceğimizi düşünmüyorum.
Ben de beğendim. Yok yok aşkım, zaten kışlık için ayrı alacağız. Şu üstten ikisini alalım o zaman. Uyku tulumu, çadırı aldık. Sonradan bir tane pürüz ekledik ateş yakmak için. Bunlar çok güzel lazım olacağını düşünüyorum. Bir tane bundan aldık. Bir tane de yumurta ya da menemen yapmak için Decathlon'dan yine tabak aldık. Hatun oradan yine bakıyor bir şeylere. Ben de burada sandalye <laughs> bölümünde burada oturuyorum, dinleniyorum. <laughs> Böyle etrafı da göstereyim size.
Tamam mıyız gülüm?
Bunu aldım.
Tamam. Bir de tavamız var zaten. Tamam.
Tamam. İstersen bu bardaklardan da alabiliriz.
Sen, ben plastik bardakta çok bir şey yiyip içmeyi sevmiyorum hayatım ya. Ne diyorsun sence?
Plastik alacaksan bir milyoncuktan da.
Bir milyoncuk. Evet dostlar. <laughs> Dostlar şimdi yatağımızı aldık. Uyku tulumlarını da aldık. Ee, onun haricinde bir tane pürübüz aldık. Ee, onun yanında tava ve tencere takımı aldık. Tabağı, kaşığı, çatalı falan. Büyük ihtimalle bardak da var onun içinde, ben sana söyleyeyim. Çünkü tam takımı. Ee, ihtiyaçlarımızı karşıladık. Şimdi kasaya doğru gidiyoruz. Orada görüşmek üzere. Bakalım ne kadar tutacak.
İlk yardım kitimiz.
İnşallah hiç ihtiyacımız olmaz.
İnşallah.
Boşuna almış oluruz. <laughs>
Tabii.
Bunlar sabahları aç karnına işe giderken protein deposu. <laughs> Evet dostlar, alışverişi bitirdik. Neler aldık? Bir adet iki kişilik yatak aldık. İki adet uyku tulumu aldık. Onun haricinde e, bir tane tencere takımı aldık. Tava aldık. <laughs> İki kutuda yirmili protein depolu çikolatalardan, gofretlerden aldık. Başka ne aldık ya?
Kendime suluk aldım.
Kendine suluk aldın yalandan yere. <laughs> Ve e, ödediğimiz toplam tutarımız da
yedi bin yüz kırk.
yedi bin yüz kırk T L harcamışız. üç taksit yaptık. <laughs> Şimdi bunları motora yükleyeceğiz. Orada görüşmek üzere. Evet dostlar, Decathlon'daki işlerimizi hallettik. Şimdi buradan çıktık, evimize gidiyoruz. Evet dostlar, iki teker bir hikayeden de bugünlük bu kadar. Biliyorsunuz ki her pazartesi ve her perşembe günleri shorts videosu paylaşıyorum. Her cuma günleri de yeni bir vlog videosu paylaşıyorum. Dostlar, kanalıma abone değilseniz abone olmayı, videomu beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın lütfen. Destekleriniz benim için çok önemli. Her beğeni, her yorum benim için çok önemli. Hoşça kalın, Allah'a emanet olun.